Çek o kardeşimizi de çek. Ne orayı temizliyorsun mu, millete kar mı atıyorsun? He arkadaşına salla, biz gidelim ondan sonra. Bekleyin oğlum, adam size kar atacak o kadar. <laughs>
O aslında.
Atıyor. Bu 0 1 6 6 sezon çektiler.
Bitti.
Bitti abi ya, keşke de devam etse. Sen de oynuyordun zaten.
01'i herkes çok sevmiş arkadaşlar. Keşke bitmeseydi diyorlar. Her şeyin bir sonu vardır. Gönül isterdi bitmesin. Nasıl ki insan ömrünün bile bir sonu varsa her şeyin bir sonu var işte. Şimdi bizim eski şeye geliyoruz, fırına. Çatı çökmüş. Yok la, bu eskiden de böyle değil miydi? Allah Allah. Bence eskiden beri böyle ya, bu araba altına girsin diye oluk yapmışlar. Ya da bu direkleri altına yeni mi koymuşlar bilmiyorum ki. Daha fazla çökmesin diye. Çökmüş Mehmet. Sen dediğin doğru. Çökmüş işte arkadaşlar. Benim dedem rahmetli derdi ki Allah cümlesinin ölmüşlerini nur içinde yatırsın. Diyordu tabiata kabadayılık olmaz oğlum diyordu. Bu sağlık ekmek yazan yer işte. Eskiden dedem tabi öncesinde pide fırını da varmış da. İlk somun fırını burada açıyor dedem. Bu köşe komple bizimmiş. Tabi bir zamanlar. Buradan göçüyor Mersin'e gidiyor işte. Te bu köşeden bu köşeye fırın varmış dayıcım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Demin bu aradan girdik. Bizim eski fırını göstereceğim dedim ya size. Gittik o yoldan böyle aşağıdan döndük geldik biz ama tekrar buraya geldik dedik burayı bir göstererek. Böyle eski çarşının merkezidir burası. Burada hatta yolun ortasındayız ya, kamyonet bize üstümüzden geçecek. Şimdi buradan böyle aşağı doğru devam edeceğiz. Eski çarşımız bura. Burada da küçük bir camimiz var. Yani küçük derken böyle esnaflarımızın rahat rahat ulaşabileceği. Dayılarımı çek, eski kumaş pazarı. Şuradan buradan girebileceğim mi Mehmet?
Ben gireyim ya.
Bizim her memleketin kendine özgü bir kapalı çarşısı vardır. Şimdi biz de kapalı çarşımıza gireceğiz ama siz gözünüzde pek de öyle büyütmeyin. Çünkü dediğim gibi burası Kahta'nın en eski yerleşim alanlarından olduğu için yani o zamanlara göre büyük olan bir yer ama şimdi günümüz şartlarında nüfusun artışına dolayı böyle pek de kapasiteyi karşılayamasa da hala tarihin izlerini taşıyor kendi üzerinde. Şimdi kapalı çarşımıza gireceğiz hep beraber. Girdiğimizle çıktığımız bir olur, küçük bir yer. Esnaflarımızın çoğu kapalı. Burada Eski insanların giydiği içlikler Mehmet. Bunlar sıcak tutar. Dayım içeride. Merhaba dayıcım.
Merhaba.
Öyle bir dolaşıyoruz. Bir Kahta'yı tanıtıyoruz kendimize.
Tamam,
Eski, buralar hep terzihane doludur. Tabi kardan dolayı tüfekle de bekliyor baba. Allah'ına kurban.
O biz o şeyde değil miyiz yani?
He, dizideki adam.
Evet. Nasıl biz gel bir çayımızı iç.
Allah razı olsun. Vallahi öyle bir video çekiyoruz.
Tamam abi onu.
Bitsin inşallah geliriz.
Tamam abi kolay gelsin.
Allah'a Allah razı olsun.
Sağ ol.
Burada yaşlı bir dayım var. Burası efsane yerlerdendir. Selam aleyküm. Kolay gelsin Apo.
Selam, buyurun.
Öyle geziyoruz, bir video alıyor kendimize dedik burayı da gösterek.
Bir şapka tak kafana bu şekil çek. Dur sana bir tane siyah şapka vereyim bir dakika.
Var var, dur, siyah burada.
Oğlum kafayı tak. Biraz meşhur ol.
Bizim eski toprakların taktığı 8 köşe fotel işte. Şalvar giyseydim bugün kar kış şalvar giydim mi gider bu yani şapka üstüne. Burada her model şapkamız, takkelerimiz, dayımın çayları, kahvesi, nar eşkileri meşhurdur. Dayım buranın en eski esnaflarından işte. Her model dur ya. 8 köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla bu adam benim babam hey diyor ya.
Ne diyor?
Fotellerimiz dayımın tarih kokuyor dayıcım burası. Eski çarşımız bura bizim işte.
Eski çarşımız. Evet.
Eski çarşımızın kapalı çarşısı. Dayım da buranın güzel esnaflarından.
Teşekkürler. Sağ olun.
Turne Bedir edeceğim.
Ha.
Burada bir tane tesbihçimiz var da tesbihçi kapalı Hacı abi. Açık olsaydı biliyorsunuz benim tesbih merakım var. Kapalı çarşımız bu kadar bir yer.
Abi şu gördüğünüz berber 50 senelik. O berber.
Dayımın gösterdiği yer. Çek orayı Mehmet. Berber tarihi 50 sene bak.
Gel gel gel.
O taraf Mustafa abi yok zaten, gel gidelim.
Gel gel.
Bu köşe benim babamın dayısı burada kunduracılık yaptı. Halil dayı.
Halil dayı.
He, rahmetlik. Burası en eski çarşıdır. Burada terziler vardır. Bakma şimdi kardır diye her taraf kapalı da. Maşallah. Bak burası 50 senelik bir berber.
Vallahi 50 senelik berber vallahi.
Yıllara meydan okumuş.
Ha.
Hala dimdik ayakta ustamla beraber.
Evet vallahi.
Rabbim hayırlı işler, bol kazançlar versin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Burası dediğimiz gibi eski çarşı.
Berber Hamu. Berber Hamu da yılların eskitemediği berber.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun kral.
Annem de sağ olasın, teşekkür ederim abi.
Sen nasılsın, iyisin?
Valla diyor ki ben hoştu ya.
Eyvallah, baş tacısın.
Sonuçta memleketime diyebildiğimizde.
Allah razı olsun. Hami Baba'nın da mekanı buradır. Hami Baba eski çarşının gülüdür ha.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tanırlar yani, esnaflar içinde sevilen bir insandır.
Teşekkür ederim abi.
Böyle tanıtıyoruz.
Tamam, çek bakayım.
Allah razı olsun.
Tamam, görüşürüz.
Hamdi sözü düşmüş. Dayılarımı da çek, güneşleniyorlar. Merhaba. Allah razı olsun. Dedik böyle bir video Kahta'yı çekek. Allah razı olsun. Eski esnaflarımız işte hep böyle küçük küçük olduğuna bakmayın. Nice evlerde bu nalburiyecinin, bu esnafın elinin emeğinin eşyaları var ha. Bunlar hep el emeğidir baba işte. Ya eski insanların hayvanlarda kullandıklarıdır ha. Tarih kokuyor dayı. Düşme Mehmet, çırıklara da ayık ol. <laughs> Selam aleyküm. Eyvallah. Merhaba. Ha burayı çek ha, böyle tabakalar bizim burada meşhurdur. Tabi. Eski tabakalar tabi büyüktü de bunlar hep yeni model genç işi. Eskiler de var. Bıçaklarımız. Hep tarih baba. Abi bıçaklar güzel işte.
Bu taçülü
Eski antika.
Bu taçülü neri?
Maraş'tan gelen var.
Kene kene. Malak.
Malatya'dan gelen var.
Taçülü neri?
Bu çakmaklar muhtar çakmağı eskiden, bunu yakın makraja giresin gerek Mehmet.
Ya cöreleyin
Muhtar çakmağı. Selam aleyküm. Hayırlı işler.
Tek duvar kenarına aç yeter.
Eski usul elbiseler, yelekler baba işte. Mehmet'im. İşte bizim eski insanların kullandığı telefonlar baba. Tuşlu telefon. Bak hala açık yani ha. Yıllara meydan okuyor. Dayım emekçi işte. Sıcak çayla insanların yüreğini ısıtır.
Ne demek? Sizin de göreviniz canım.
Allah'ına kurban. Baş tacısın. <laughs> Öyle bir video çekiyor. <laughs> Selam aleyküm. Daima bir selam veririz vallahi.
Aleyküm selam, merhaba.
Öyle merhaba apo. Müsaade hay yani.
Ha.
Xora video ki dikşini ne? Magu bana tişti barin hele.
Merhaba.
Navta xir.
Hemen hayır fatah.
Xeyr xodeva.
Buraya sarına.
Bunlar hep dür daim dür tarihi eser. Eski eski insanların olmazsa olmazı. Eskiden kimsenin eline geçmiyordu. Dedim bari dest kesiyor ne kat bana.
Bu yaptığın emzonu da düş azı pırsın. Şimdi ne yapıyorsun dayıcım?
Bu keçe gider. Koyunu keçe ha.
Keçedir.
Bu koyunu keçesidir. Bu Urfa'da yapmış. Nerede yapmış?
Malzeme Urfa'dan geliyor. Dayım keçe örüyor şu an. El emeği böyle. Emek veriyor, böyle oluyor işte. Dayım kolay gelsin. Evet be.
Sen.
Bunlar hep eski eşyalar işte dayı. Dayım traktörle karı eziyor. Yol açıyor. Tekrar Merkez Ulu Camimize geldik. O Ulu Cami aslında yakın makraja giriyor mu?
Güzel çıktı ya.
Böyle demircilere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Eski çarşı yeni çarşıdan daha güzel bana göre. Burası Demirciler Çarşısı. Eski demir ustalarımızın yıllara meydan okuyan demire, soğuk demiri sıcak şekilde, sıcak bir demiri demirle dövdüler. Biri sıcak, biri soğuktu. İnsanı insana kırdırdılar. Biri aç, biri toktu. Burada da dayım gel bir çekek içeriye ya. Öyle video çekiyoruz Kahta'da kendimize dedik bir ocağa da bakak. Dayımı bir gösterek. Müsaade var değil mi?
Dayı izin vermez de baştan sen söylüyor.
Hala hala. Söyleriz ya. Selam aleyküm. Apo selam aleyküm.
Aleyküm selam, merhaba.
Merhaba.
Abi.
Destler olsun. Dayımın el emeği, emek verip yaptığı eşyalardır. Böyle bu örsün üstünde çekiç. Apo çend sal bir ekiti vi işidiki?
He?
Çend sal bir ekiti vi işidiki?
Ya dene katım yapın.
Beni ekatım maşallah. Diyorum dayıcım diyorum kaç senedir bu işi yapıyorsun? Diyor ben dünyaya geldiğimden beri kendimi bildim bileli. Maşallah bu işin içinde işte. Dayım kazma yapıyor. Ben de zamanında demirçilik yapmıştım Mersin'de. Eski kervan garajında rahmetli Urfalı ustam vardı, Demirci Mihay Usta. Urfalıydı. Allah rahmet eylesin. Hani böyle örsün üstünde <clears throat> ne malzemeler yaptık. Apo kahvetme. Destler olsun.
Valla la la valla.
Ne yaptık? Merkez kavşağımızdan başladık. Girişteki ana arterdeki kavşaktan başladık. Tekrar en son orada da kaydımızı bitirmeye hedefliyoruz. Daha gezilecek, görülecek birçok mekan var ama yani bugünün şartlarında bizim mevcut şartlar, imkanlar dahilinde bu kadar görüntü alabildik. Şimdi çarşıyı gezdirdik, yeni çarşıyı. Oradan kaymakamlığın oradan dönüyorsunuz. Aslında orada bir şey söylemeyi unuttum. Videoda ama göreceksiniz siz. O yolu dönmesek, devam etsek baraja gider. Röportaj videomda var ya, ikide bir böyle arabalar gidiyor geliyor. Aa, o yol. <laughs> Yani oradan eski çarşıya doğru geldik. Eski çarşıya indik. Dedem rahmetlinin fırına doğru bir yürüyüş yaptık. Geri döndük geldik ara sokaklardan. Oradan eski çarşıya giriş yaptık. Merkez Ulu Cami'nin oradan, bizim kapalı çarşımızdan, öyle küçük esnaflarımızdan, emektar esnaflarımızı gezerek geldik. Böyle zirai ürün satanlardan tut, eski hayvanlarımızda kullanılan semerdir, eğerdir, heybedir. Onları gösterdik. Ustalarımız hala yıllara meydan okuyor. O 50 yıllık berberimizi gördünüz zaten. Bu da gitsin.
Ömer Ulan!
Ha. Hepsi bizi tanıyor sağ olsun. Şimdi oradan geldik, demircilerimizi gösterdik. Tabi o antika gibi bıçaklar, tabakalar işin hala merak. Yani kafam bir yerde mi kaldı derseniz orada kaldı yani. Yani bıçağım olsa bir tane daha alırım, eve koyarım böyle antika gibi. El emeği göz nuru. Daha sonra demirci dayımı gördünüz. Demircilerin oraya indik. Normalde orada bir sürü esnaf vardır, kapalı. Şansımıza o dayımız hala. Dayım kendi söyledi zaten. Ben dedi kendimi bildim bileli ben bu mesleği yapıyorum dedi. Yani eski toprak, Rabbim onlara uzun ömürler versin. Araba da Allah razı olsun. Bak bizi şey yapmak için yandan gidiyor. Böyle güzel anlaştı insanlarımız da var. Allah işini rast getirsin. Nerede olursa olsun, sadece hemşeri diye değil abi. Hangi memleketten olursa, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, ondan sonra Trakya bölgesinde Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Doğu Akdeniz, Batı Akdeniz, Kuzey Akdeniz, Güney Akdeniz. Tamam mı abicim? Karadeniz. Unuttuğumuz yer var mı Mehmet? Yok. Her yeri saydık herhalde. Yani kısaca bütün bölge nereli olursa olsun anlayışlı insanların, güzel yürekli insanların Rabbim sayısını artırsın. Kedi de miyavlıyor baba. Diyarbakır kedileri miyavlıyor diyor. Bizim Kahtanikiler düz miyav diyor.
Meyav diyor, meyav. Onlar da böyle biraz daha her neyse toparlarsak demircilerden sonra değirmenlere girdik gördüğünüz gibi. Gün güzel olsa, hani böyle açık havalı zaman olsa şey olur. Kar olmasaydı yerde orada buğday böyle orta meydana serilir. Orada kantarlar vardır. Yük boşaltılır, inilir, binilir böyle. Şimdi değirmencilerden de bu yol meşhurdur. Bu caddedir aslında burası. Şeye gider, hale gider, mezarlığa gider. Şimdi biz yavaş yavaş hale gidiyoruz. Hali göstereceğiz. Aşağısında mezat. Yani bir diğer tabirle hayvan pazarı. Mezbahane oranın arkasındadır zaten. Tabii şimdi yeni çalışmalar yapılıyor. Onların da yeri değişecek diyebiliyoruz. Bu gezip gördüğümüz alan, eski çarşı diye bildiğimiz, gezdiğimiz alan hala bugünümüzde insanların bütün ihtiyaçlarını karşıladıkları alandır. Yine merhaba arkadaşlar. Tekrardan.
Abi bu kar günde 2 tane yeter.
Eyvallah.
Vallahi yeter, billahi yeter.
Abi Allah'ın rahmetidir, bereketidir.
Allah'ın rahmeti.
Vallahi baraj kurumuş da artık ha. Bura bizim kahta halimiz. Küçük bir yer gibidir ama bütün ilçenin sebze meyve ihtiyacını burada karşılıyorlar. Dayımın içinde de var yani bir şeylik ha, muhabirlik ruhu var yani.
Bizi belediyeden zannediyorlar. Kağıtların hali budur işte diyor.
Evet. Her yer bizi, bugün garip bir şekilde herkes bizi sanki bir belediye çalışanı gibi böyle hani orta alanı bir çeksene dayı, kara baksana. Vallahi daha güzel olur. Bak güzel bir fikir geliyor dayımdan. He. Kahta'nın sahibi bizim kendi halkımız işte. Ya. Diyor ki güzeller bir kepçeyle gelseler, bu karı yükleseler, götürüp dışarıda başka bir yere dökseler daha güzel olmaz mı? Olur. Çok çok. Yani 10 kamyon çıkmaz ha. Yani en fazla maksimum 10 kamyon. Böyle halde de küçük bir turumuzu attıktan sonra Ufak ufak. Mezbaha arka tarafta da gitsek bir görüntü alamayız.
Şuradan biraz çekebiliriz aslında abi.
Aşağı yola ineriz ya. Oraya kadar gelmişiz. Orayı da çekek. Aslında ibret verici bir açı ha. Bir tarafta hayata açılan kapı. İnsanlar yaşayabilmesi için, varlığının sürdürebilmesi için en temel ihtiyaçlardan biri olan gıdaya muhtaçtırlar yani. Diksiyonlu kelime çok da böyle şey yapamıyoruz. Yani yeme bir yerde yemek. Yaşamamız için yememiz lazım, içmemiz lazım.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun baba. Ondan sonra da hikayenin sonu da. Bu tarafta mezarlık, hepimizin gideceği yer. Her canlı ölümü tadacaktır. Bir gün hepimiz o şerbeti içeceğiz. Selamünaleyküm.
Çay ikram edeyim.
Allah razı olsun abim benim. Başım var olsun. Şimdi aşağı doğru bir inek. Bu YouTube'da paylaşacağız. Gel daima alak, gel bir çekek daim ya.
YouTube.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi.
Gel baba gel.
Bizim kendi YouTube kanalımız var, oraya atacağız bunu.
Gel tren sabat.
Voçaşunik avaq adam hin Bedir bekar bofta. Bedir çünkü ay şey ne?
Baba
Bofta. O pısmı te ay çe dikene Mersin'e.
ama این فرنجقه devam dekin lan.
Dikene güzel.
Hani şunu koy böyle ne?
Aynı tel bof xoçuya.
Açıyı komple alıyor mu bizi?
Hı hı, alıyor abi. Geniş açıda.
Hayfa ferni.
Daim da bizim akrabamızdır.
Ha.
Hani dedik herkes bu şerbeti içecek bir gün, ölecek. Burası işte bizim hepimizin son durağı. Her canlının geleceği yer.
Tabii ya.
Burada ağa da paşa da bir.
Kaçma.
Usta da çırak da burada torpil yok, hepsi aynı.
Eşittir.
Eşit.
Açık mı?
Ha, kayıtta.
Şey yok, kaçmak yok.
Öyle mi?
Ha, kaçmak yok.
Açmak yok.
<clears throat>
Ne kadar kaçsan da en son yani gitmektir.
Ne kadar kaçarsan kaç, yolun buraya düşecek yani diyor daim.
Doğrudur abi.
Yani o şerbeti içmeden önce çayını içmek nasip oldu bize buranın.
İnşallah. Arşakı mazalı çayı size de şey oldu.
Yani nasip oldu.
Nasip.
Eskiden biz evimizi buraya getirdik zaman 60 tane ev burada var idi.
Şimdi bak burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Kahta'nın eskisinden bahsediyor dayım. İlk diyor evimizi buraya getirdiğimizde diyor Kahta'da 60 tane ev vardı diyor.
Doğrudur.
Gerçekten de sizin ev buradaki yatırıya kadar şey kadar ev yoktu.
Doğrudur.
Ev yoktu. Fırının olduğu yer.
O zaman sizin fırınız vardı. Bedir Direci fırını diyorlardı. Dedenin. Allah rahmet eylesin.
Amin. Cümle ölmüşlerin nur içinde olsun.
60 tane ev burada var idi, biliyor musun?
Kahta tanımayan kişi yoktur.
Kahta'nın içinde. Şimdi 60 değil, 60 bin tane fazladır.
Fazla ev var.
Gene de yetmiyor.
Tabii yetmiyor.
Mezarlık ve hali çektikten sonra bu bölge geniş bir bölge aslında. Oraya kadar gitmek isterdik ama oradan öte zaten köylere yol gider. Yatılı okuludur meşhur yani. Herkesin bildiği bir yerdir bölge okulu. Burası da mezat dedikleri yerdir. Hayvan pazarı ve mezbahane. Bu bölgede oluyor. Hemen halin ve mezarlığın alt tarafında. Bu bölgeyi de kısaca böyle göstermiş olalım. Böyle buradan da kaydı başlattığımız yer olan tekrar o merkez kavşağa döneceğiz. Oradan yayını sonlandıracağız inşallah. Biz çekerken keyif aldık. İnşallah izlerken siz de o keyfi alırsınız. Daha güzel videolarla gelmeye çalışacağız inşallah. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz yorulduk ama tatlı bir yorgunluk oldu. Yine Kahta'nın merkez kavşağı girişindeki kavşaktan yayınımızı başlatmıştık. Tekrar yayınımızı sonlandıracağız. Bu taraf Adıyaman'a gider. Tabelaların olduğu bölge Diyarbakır'a doğru gider. Siverek, Diyarbakır, Van istikametine. Bu taraf da zaten geçen sefer röportaj videomuzda arabaların vızır vızır geçtiği yer olan baraja doğru gider. Sağ taraftan da mezarlığa, Hale, Karşıyaka Mahallesi'ne doğru gider. Buraları çektik. Biz çekerken keyif aldık. İnşallah izlerken keyif alırsınız, sıkılmazsınız. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize iyi bakın.